Bence konuyu sen aç.
Yok. İlk günden beri ilk adımı hep ben atıyorum. Bu sefer yapmayacağım. Bu çok ciddi bir konu. Salih'in konuşması gerek.
Ama Ferideciğim, ben de git Salih'e gel evlenelim de demiyorum ki. Sadece bir sor. Biz neyiz de. Daha ne kadar böyle başkalarının evinde kalacağız de. Ya da ne bileyim hani ben bir ev tutayım diyorum. Gel sen de başımda bir erkek olarak dur de.
Bahar, ben bu yaşıma kadar kendi ayaklarım üzerinde durdum. Ev tutmak çok meşakkatli bir şey değil. Ben tek başıma yağın kara eritirim. Sen merak etme.
Ama Ferideciğim ben de aksini söylemiyorum ki. Sadece Salih'e birazcık cesaret ver diyorum. Bak erkekler çekingendir. Çocuk gibidirler. Eğer sen onları yönlendirmezsen gidecekleri yeri bulamazlar. Yolda kaybolurlar.
Hmm.
Müsait misin?
Ee, Hakim Hanım çok müsait.
Evet.
Ben de zaten gidiyordum.
Çitlenbek.
Ha?
Senin yine bir çenen açıldı. Feride. Ee, benim işim daha bitmedi. Akşama da biraz geç geleceğim. Sen kendin gidebilir misin?
Salih, ben Ağrı'da da Ayvalık'ta da ikişer yıl görev yaptım tek başıma. Buradan Sultanahmet'e kadar gidebilirim herhalde.
Biliyorum, biliyorum ama gönlümün istediği bu değil. İşimi bitireyim hemen dönerim eve. Sonra da beraber yemeğimizi yaparız.
Sen gel bakarız.
Tamam.
Salih, ne işi bu?
Sonra anlatsam.
Peki sormadım say, kolay gelsin.
Salih? Salih İpek. Yüzünü gören cennetlik vallahi, öldün mü kaldın mı merak ettim.
İşlerim vardı.
Mesaini aksatıyorsun.
Bir şey mi diyecektiniz?
Oo. Oyaladım galiba seni. Feride odasında mı?
Evet.
Sen de çıkıyorsun zannımca. Yok bir şey. Veda ettim mi diye soracaktım. Tamam. Tadın yok senin, tutmayayım ben seni.
İyi akşamlar.
Allah'a ısmarladık. Elveda Salih. Ya da her kimsen.
Kostas Kundura.
Buyurun.
Merhaba. Nihan Altun'u arıyorum.
Ee, evde yok annem.
Nerede bulurum? Ne zaman gelir?
Bilmiyorum, ben yeni geldim. Evde yoktu. Ama gelir herhalde birazdan. Siz kimsiniz?
Bana bak. Doğruyu söyle. Derhal çağır anneni.
Memleketlimdir benim Salih.
Öyle mi? Ne güzel.
Bugün biri daha sordu Salih'e.
Çıkmayacak herhalde. Ben bir tutturayım arkada.
Mesai bitti mi kardeşim?
Bitmedi ama bu saatten sonra işlem de olmaz. Sen sabahtan gel. Ben de sana bakıyordum. İşte hemşerim Salih gidiyor.
Eyvallah abi. Şşş! Baksana bir.